Arkadaşlar merhaba, Evrim ben. Kanalıma hoş geldiniz. Sevgili Yengeç Burcu arkadaşlarım, nasılsınız? Umarım hepiniz çok çok iyisinizdir. Geldik Nisan ayı burç yorumunuza. Bakalım hangi enerjilerde olacaksınız? Nasıl bir mesaj alacaksınız? Yükselen burcu Yengeç, Akrep burcu, Ay burcu Yengeç ve Güneş burcu Yengeç olanlar dinleyebilirsiniz arkadaşlar. Kızım bu arada tabletten video açıyor, dikkatimi dağıtıyor. Anneciğim aşkım. Lütfen kanalıma abone olmayı ve yorum yapmayı unutmayın arkadaşlar. Bakın biz de ekmek parası kazanmaya çalışıyoruz. Çoluğumuz çocuğumuz var. Yani ekstradan bir para istemiyoruz sizlerden. Sadece kanalımıza abone olmanız, en azından bir kalp atmanız, bir yorum yapmanız bizler için çok çok önemli arkadaşlar. Ve bu videoya denk geldiyseniz de mutlaka ki almanız gereken bir mesaj var ki şu anda bu videoda beni dinliyorsunuz. Bakalım hangi enerjiler size çıkacak? Bu ay neler neler var? Aşk hayatınız, iş hayatınız, sağlık durumunuz, para durumunuz nasıl? Bunlara bakıyor olacağız. Şöyle çekelim. Karışık karışık. Zaten bu kartlarımı ben karıştırıyorum videolardan önce. Tütsüm var orada. Tütsülüyorum. Enerjisini temizliyorum. Her açılımdan önce kimsenin enerjisi kimseye geçmesin diye. Özel bakımlarımız da yaklaşık bir saat kadar sürüyor arkadaşlar. Numeroloji destekli bakımlar. Aşağıdaki WhatsApp numarasından benimle iletişime geçebilirsiniz. Eğer bana özel kartlar açılsın, kafamda soru işaretleri var diyorsanız sınırsız soruyla kafanızdaki her soruya cevap bulacağınız, gerçekleri duyacağınız. Mesela ben de kandırma yok arkadaşlar. Neyse onu söylüyorum ama onun çözümünü de söylüyorum. Yani bir şey olmayacaksa aslında size olacak olan şeyin, hayırlı olan şeyin hangisi olduğunu ve devamında neler olduğunu da anlatıyor olacağım arkadaşlar. Evet, bir kere güzel arkadaşlar, aşk enerjileri var. Bu ay hayatınızda tırmanış, yükseliş enerjileri var. Zirveye çıkma, tepede olma enerjileri. Harika. İlk kartımızdan şimdi okumaya başlıyorum. Şimdi arkadaşlar hayatınızda bir dönüm noktası yaşamışsınız yakın bir zaman içerisinde. Böyle yüksek farkındalıklı bir dönem geçirmişsiniz.
Ve bir olay yaşamışsınız, güzel bir olay yaşamışsınız. Bu olay da sizi gerçekten yükseklere taşımış. Burada arkadaşlar baş melek Rafael hem kalp çakrası bakın büyük bir şifa getirmiş, hem de genel anlamda bir şifa getirmiş. Hem de kalp çakrasına, yani affetme, affedilme, sevgi enerjileri, sevilme enerjileriniz burada güzel bir şekilde aktif arkadaşlar. Ve strateji kartıyla da aslında hayatınızda kırdığınız, kırıldığınız, üzüldüğünüz, sevilmediğinizi düşündüğünüz neresi varsa ve kimin size stratejik olarak yaklaştığını düşünüyorsanız buraya bir şifa gelmiş arkadaşlar. Yani burada şöyle bir şey olmuş. Mesela erkek arkadaşınız var ya da kız arkadaşınız ya da çok yakın bir dostunuz var. Aslında bu kişiyle güzel olaylar yaşıyorsunuz, güzel atılımlar yapıyorsunuz. Güzel bir aşkın içerisine, arkadaşlığın içerisine giriyorsunuz. Ama hep kafanızda bir şüphe var. Çünkü karşı taraf biraz stratejik davranıyor. İşte seni seviyorum diyor ama sizin işte zor zamanınızda gelmiyor gibi. İşte burada da bu olayların aslında neden olduğunun, neden karşı tarafın böyle davrandığıyla alakalı güzel bir farkındalığınız oluşacak. Kalp çakranıza şifa gelecek. Aslında onun kötü niyetli bir insan olmadığını anlayacaksınız. Ve burada da şunun farkındalığı da var. Güzel bir dönüm noktasına geldiğiniz için de aslında şunu düşüneceksiniz. Evet, hani bu olay oldu ama Allah da bana o kadar güzel bir şey verdi ki, beni o kadar güzel bir noktaya getirdi ki işte ben bunu hak ettim. Ben bunu kalbimin güzelliği, saflığı, temizliğiyle hak ettim diyebileceğiniz enerjiler var arkadaşlar. Çok hoş gerçekten. Şimdi bir kere yeniden başlamak için çok büyük bir güç buluyorsunuz. Büyücü kartı, tarottaki büyücü kartına tekabül eder, sihirbaz ve ayna kartı. Burada şöyle bir şeydir. Burada aslında iyi büyü yapan, yani büyücü derken, sihirbaz derken burada kötü anlamda insanları kandıran, kara büyü yapan anlamında konuşmuyoruz. Burada şifa dağıtan, soğukla sıcağı dengeleyen, geceyle gündüzü dengeleyen, nasıl olması gerektiğini bilen ve burada artık ne istediğini bilen, <clears throat> bir şeylere başlangıç yapan bir kart vardır ve çok güçlüdür bu kişi. Yani bu kişiye öyle çok güç verilmiştir ki, şimdi kimilerine güç verilmiştir ama bunu hani böyle kötülükle, cazgırlıkla hallederler. Kimilerinin iyi bir gücü vardır, tatlı dille Bir şeyler yapmaya çalışır. İşte burada her ikisi de mevcut. Artık büyük bir olgunluğa erişilmiş, hiçbir şekilde strateji çalıştırılmadan ne yapılması gerekiyorsa yapan, hani böyle imparator tarzı bir enerji olur ya, böyle ne isterse o olur artık hayatında. İşte burada kendi hayatınızda büyük farkındalıkla güzel, önemli şeyler yaratacağınız, burada yanlış anlaşılmasın, yaratmak Allah'a mahsustur. Ama hani yani şöyle bir işim olsa ya da işte aşkımla artık şöyle bir şeyler yapsak, artık işte aynı evin altında olsak, aynı çatıda olsak gibi düşündüğünüz ve planladığınız, buna da şifa enerjisi, güzel pozitif enerjiler yüklediğiniz, bakın burada meditasyon yapan, kimileri için dua eden, namaz kılan bir enerji de var. Dua ettiğiniz, şifa çalışmaları yaptığınız her şey olacak arkadaşlar. Şu anda beni ne için dinliyorsanız onun için alabilirsiniz. Çünkü size aslında göklerdeki ustalar, yani meleklerimiz, baş meleklerimiz, evliyalar, enbiyalar, Hızır Aleyhisselam, artık kafanızdan ne çıkıyorsa, neyi düşünüyorsanız, ruhunuzda şu anda ne hissediyorsanız, belki yaptığınız yardımlar, belki iyi niyetleriniz dolayısıyla size gelecek sistemdeki çok güzel destekler ve 7 rakamı mucizevi bir şekilde aslında hayatınızda çok yeni, çok güzel bir başlangıç ya da devam eden bir şeyin artık büyük çözümler bulunarak devam etmesi mevcut arkadaşlar Nisan ayında. Peki devam ediyoruz. Şimdi arkadaşlar eylem kartı, azalma kartı ve tırmanış kartı ile birlikte geldi. Burada şöyle anlatacağım. Bir şeye böyle çok tırmalamışsınız, tamam mı? Çok çalışmışsınız. Böyle belki bir işte çok çalıştınız. Belki aşkta çok çalıştınız. İşte hep böyle oldurmaya çalıştınız. Hep alttan aldınız, fedakarlık yaptınız. Özverili davrandınız. Belki ailenizde çok fazla özverili davrandınız. Burada artık arkadaşlar kendinizi bir azalma enerjisiyle geri çekiyorsunuz. Ama siz geri çektiğiniz anda da işte zirvedesiniz arkadaşlar. Hak ettiğiniz yere geliyorsunuz. Çünkü burada şöyle bir şey vardır. Hani bir lavabo düşünün. Böyle tıkanır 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 tıkanır. Bir türlü böyle açamazsınız o lavaboyu, tamam mı? Lavabo açıcı dökersiniz, işte böyle tamirci çağırırsınız, birçok şey yaptırırsınız, yine tıkanır dolar. En son öyle bir şey olur ki böyle küçücük bir dokunuş olur.
Böyle azalma enerjisi. Yani hiçbir şey yapmamak, enerjinin bitmesi. Ya tamam olmuyor ya, artık yapacak bir şey yok falan deyip arkanıza döndüğünüz anda bir bakarsınız ki kendi kendine böyle hop diye bütün su gitmiş. Ama işte o bütün suyun gitmesi o anda kendiliğinden olmuyor aslında. Sizin burada çok fazla eyleminiz, çabanız, ruhunuzu ortaya koyup burada aslında beyaz atın önden gitmesi, ruhunuzla bir şeyler yapma enerjisinde olduğunuz için, tamamıyla samimi, iyi niyetli olduğunuz için artık sistem de size diyor ki evet sen yaptın ama zamanı değildi, hak ettiğini alacağın dönem gelmemişti ve işte şimdi zirvedesin, hak ettiğin her şey seninle birlikte dediği çok güzel enerjiler var arkadaşlar. <coughs> Şuraya bir bakalım. Şimdi arkadaşlar bir erkek, bu patronunuz olabilir, aklınızdaki kişi olabilir. Eli kolu bağlı birisi arkadaşlar. İşte burada sevdiceğinizse belki bir şeyler yapamıyor, evliliğe adım atamıyor. Belki işte başkasıyla evli olabilir. Belki maddi durumdan gerçekten kötü olabilir. Ama böyle gerçekten kıpırdayamadığı, hani isteyip de yapamadığı. Hani o an öyle bir şey olur ki böyle her şeyi denersiniz ama sistem izin vermez. Yani Allah izin vermez. Allah ona ol demez o anda. Zamanı vardır. İşte burada karşınızdaki kişi hangi erkek varsa şu anda hayatınızda, belki kardeşiniz, belki babanız, bilemiyorum. <coughs> Bu kişi yaratıcı bir girişim kartıyla arkadaşlar ummadığınız çok değişik bir şey yapacak ve anahtar kralıyla aranızdaki soruna çözüm bulacak. Buna Nisan ayında çok şaşıracaksınız. Yani böyle pısırık olan, ben bir şey yapamıyorum diyen, kendi kabuğuna çekilen, işte bunun çözümü yok diyen, yapıyorum yapıyorum, çabalıyorum, uğraşıyorum, olmuyor diyen bir enerji, bir kişi, kim varsa hayatınızda böyle eli kolu bağlı olan bu kişinin yolları açılıyor arkadaşlar. Sizin hayatınızda da çok güzel bir şekilde sirayet ettiğini söyleyebilirim. Peki merkezimizde ne var? Şimdi bir kere merkezimizde arkadaşlar maneviyatınız çok güçlü, çok kuvvetli Nisan ayında. Zaten Ramazan ayındayız. Manevi değerlerin çok yüksek olduğu bir ay. Burası Saint Germain kontu. Burada işte arkadaşlar bu çok önemli bir kişidir. Yani Hazreti Mevlana gibi çok önemli bir kişidir. Çok fazla öğrenciler yetiştirmiştir. Manevi anlamda çok büyük katkısı vardır. Ermiş bir kişidir arkadaşlar. Tabii ki kartlar hani yabancı olunca yabancıların Enerjileri resmedilmiş. Ama siz bu kişiyi Hazreti Mevlana gibi olarak da alabilirsiniz. Burada işte karşısında 4 kişi var, toplamış ve bu kişilere şifa dağıtan. Yani siz bir ziyarete gitmiş olabilirsiniz, bir tasavvufla alakalı bir kitap okumuş olabilirsiniz, bir enerjiye girmiş olabilirsiniz. Burada verme ve alma enerjisi, sevme ve sevilme enerjisi, yüksek maneviyatla birlikte, bakın yüksek benliğiniz, yine aynı karttır hemen hemen. Burada işte bizim bir yüksek benliğimiz vardır, bize doğru yol gösterir, kendi rehberimiz vardır. Ya da kimileri kendi rehberi olarak düşünürken, kimileri de şöyle düşünür yüksek benliğimizi. Kendimizin gelebileceğimiz en yüksek noktasıdır. Mesela sizin en son haliniz nedir? Örnek veriyorum, işte bulunduğunuz işle alakalı kendi işinizi kurmak ve artık orada işlemin tıkır tıkır yürümesi, kendi imparatorluğunuzu artık yaşamaktır. Bunu bilirsiniz, kendinizin en üst versiyonunu ve oradaki gelecekteki siz, şimdiki size sürekli uyarılar yapar. O yoldan gitme, senin istediğin bu, bu yoldan git. Onu yapma, senin isteğine ulaşman için bu yol daha önemli gibi. İşte burada yaptığınız manevi çalışmalar, güzel manevi enerjiye gelmeniz sizi arkadaşlar yüksek benliğiniz tarafından şu anda doğru yola getirilecek. Çünkü bahçe ve kapı kartı. Şu anda aslında merkezi sizin de iyi bir enerjide olduğunuzu, belki evin içindesiniz, belki çok fazla dışarıya çıkmıyorsunuz, belki ev iş gidip geliyorsunuz, belki çocukların sorumluluğu, belki hayatınız hep böyle tek düze gidiyor, stabil enerjide. Burada işte aslında güzel olan, yani evde de olsanız, şu an bir şey de yapamıyor olsanız, aslında evinizde güzel, yani mutlusunuz, huzurlusunuz. Ama işte burada size açılacak olan bu bahçe kapısının bu manevi yaptığınız çalışmalarla, inançlarınızla açıldığını ve dışarıda yemyeşil, şifa dolu, çok güzel bir hayata adım atacağınızı size anlatıyor Nisan ayında sevgili canlar. Ve diyor ki aslında bu bilgiyi biliyorsun. Engin evren. Kainattan sen bu bilgiyi alıyorsun. İçsel olarak alıyor olabilirsin, rüya yoluyla alıyor olabilirsin. Yani ben biliyorum, ben şu noktaya gireceğim. Ben biliyorum işte bu kişiyle evleneceğim. Benim şöyle bir hayatım olacak. İşte ben zengin olacağım. Ben çok başarılı olacağım. Bunu içsel olarak o kadar biliyorsunuz ki. Ve şu anda Nisan ayında hayatınızın mimarı sizsiniz arkadaşlar. Dualarınıza, dileklerinize, vizyonlarınıza özellikle çok fazla dikkat edin.
Çünkü burada bir erkekle size düşünen ve artık değerinizi kabul etmiş. Bakın elinde büyük bir elmas var ve ona bakıyor. Sizin kadrinizi, kıymetinizi bilen, değerinizi kabul etmiş bir erkekle nasıl hayat yaşayacağınızı işte artık burada nasıl planlarsanız o yönde önümüzdeki zamanlarda da ilerleyeceğini bize söylüyor. Buradaki uyarıyı bu şekilde yapayım. Hala hayal kuramayanlar, vizyon yapamayanlar varsa benimle iletişime geçebilirsiniz arkadaşlar. Hem dualarla hem nasıl yapacağınızı anlatarak meditasyonlarla bunu size anlatıyor olacağım. Şimdi arkadaşlar enerjiniz böyle bir tıkanmış. Yani böyle arabayı işte götürmeye çalışmışsınız. Yağmur gelmiş, sel gelmiş, çamur gelmiş. Tıkanmış yani gitmiyor. O kadar çok batmış ki bakın araba yarısına kadar batmış. Ya diyorsunuz hani ne yapıyorsam bir şey gitmiyor yani. Ve büyük sabır enerjisi. Bakın ilahi zamanlama, ortasında saat var meleğin. Hem sizin hayrınız için sizi beklettikleri ilahi sistemin sizi beklettiği bir dönemdesiniz. Öncelikle bunu söyleyeyim. Yani enerjinizin şu anda zaten tıkanması gerekiyormuş. Zaten şu anda sabretmeniz gereken bir süreçteymişsiniz. Ve diyor ki eğer bu süreci atlatırsan bu ayın sonuna kadar işte buradaki Sphinx gibi yeniden doğacaksın. Sphinx kartı çok önemli bir karttır arkadaşlar. Mısır piramitlerinin önünde bulunur. Piramitlerden daha fazla şeye sahiptir yapı olarak, mimari olarak. Yani şu bakar mısınız şu oymalara falan insanlar o senelerde nasıl yapmışlar? Piramitlerin bile hala sırrı çözülmemişken bu Sphinx'in altında işte gizli tüneller olduğu söyleniyor. O tünellerin başka dünyadaki yerlere açıldığı söyleniyor. Bu Sphinx'in içinde telefonların full olarak şarj edildiği, yani enerjinin çok yüksek olduğu bir yer olduğu söyleniyor. Ve daha nice sırlar var açıklanmayan. Yalnız bu Sphinx yüzyıllarca, asırlarca kumların altında saklanmıştır arkadaşlar. Ve zamanı gelmiştir. O kumlar kendiliğinden, hiç kimsenin buluşuyla değil, kendiliğinden çekilmiştir ve bu Sphinx kendi kendine bu şekilde ortaya çıkmıştır arkadaşlar. Hiçbir kazı çalışması yapılmadan, hiçbir çaba harcamadan. İşte burada da sizin fark ediyor musunuz? Kaç tane kartta da aynı şey. Hep böyle söylüyorum. Çaba harcamadan, daha önce çaba harcadığınız şeyde artık yükselme enerjileri, Büyücü enerjisi, kalp çakrası şifası, çözümler, maneviyat, kendi hayatınızın mimarı olma ve burada aynı şey, Sfenks gibi kendiliğinden doğma. Yani bu ilahi zamanlamayı aşıyorsunuz arkadaşlar. Çok yüksek bir enerjiyle Nisan ayına devam edeceksiniz. O eski tıkanık enerjiniz, yani hiçbir şeyden enerji alamıyorum, işten enerji alamıyorum, evden enerji alamıyorum, arkadaşlarımdan alamıyorum diyorsunuz. Burada kesinlikle yeniden bir doğuşunuz var. Biraz daha sabredin arkadaşlar. Çok az, belki bir iki gün, belki bir iki hafta. Ondan sonra harikasınız. Çünkü arkadaşlar ve meslektaşlar kartıyla güzel kutlamalara geçiyorsunuz. Birlikte vakit geçiriyorsunuz. Çiçeklenen bolluk kartıyla hem bolluğunuz, bereketiniz, 3 numarayla paranız, hediyeleriniz, değeriniz, kıymetiniz bollaşıyor. Hediyeler alabilirsiniz. Belki doğum gününüz olabilir. Belki başka arkadaşınızın doğum günü olabilir. Ve burada yine bakın arkadaşlar, aynı hizada hem sihirbaz ve ayna kartı, hem güç kraliçesi, iki tane çok büyük enerjiden bahseder. İkisi de gece ile gündüz, soğuk ve siyah, ateş ve buz. Her şeyi dengeleyerek arkadaşlar, güneş ve ay böyle dengeli bir şekilde. Yani burada o kadar güçlü kartlar var ki iyiyi de biliyor, kötüyü de biliyor ama iyiyi seçiyor. Şifayı seçiyor. Ya da iyiye iyi dağıtıyor, kötüye kötüyü dağıtıyor. Konuşması gereken yerde konuşuyor, yapması gereken yerde yapıyor. Geri durması gereken yerde geri duruyor. Karışmaması gereken yerde karışmıyor. Burada aslında çok büyük güce geldiğiniz harika enerjileriniz var arkadaşlar. <clears throat> Ve sevgi dolu erkek. Size böyle gerçekten samimice gelen, güzel adımlar atacak olan harika bir insan var arkadaşlar. Burada güvenebilirsiniz. Çünkü bu kart çıktığı zaman gerçekten <clears throat> duygularıyla gelen, yalansız dolansız, dürüst, samimi bir erkeği bize anlatır. Daha önce aranızda bir düşmanlık, kavga, yani düşmanlık olarak bakmayın. Burada düşmanlık denmiş. Hani böyle bir sevgide nefret enerjisine dönüşür ya, hani böyle çok severiz. Sonra bir anda bir şey olur mesela, nefret ederiz işte. Aa işte Allah şöyle yapsın böyle yapsın falan. Sakın beddua da etmeyelim de. İşte burada düşmanlık enerjilerin artık bittiğini, neden? Çünkü Hilarion kartıyla bakın burada ruhlar var. Böyle yaşlı ruhlar, ölmüş kişiler gelmişler, toplanmışlar falan. Çünkü diyor ki bakın 5 sayısı 5 sayısı. Çünkü buradaki sizin düşmanlığınız aslında geçmiş yaşamlardan gelen, yani atalarınızdan size sirayet eden bir karmanızdı. Bu karmanız bitti.
Ve şimdi bu kişideki değişimi, dolayısıyla aşkınızdaki değişimi çok net fark edebilirsiniz arkadaşlar. Peki ben sizin adınızı aldım, kabul ettim. Kanalıma abone olmayı lütfen unutmayın. Bireysel açılım istiyorsanız, eğer uyumlandıysanız lütfen benimle alttaki numaradan, WhatsApp'tan yazılı olarak iletişime geçin arkadaşlar. Hepinizi çok seviyorum. Hoşçakalın.